Çerkezköy Tanık'tan Fırat KESKİNKILIÇ ben. Herkese merhabalar. E, uzun bir aradan sonra tekrar Çerkezköy gündemini, Tekirdağ gündemini sizler için yorumlamak istiyorum. Çerkezköy biliyorsunuz Türkiye mozaiği bir ilçe ve seksen bir ilden göç alıyor. Yoğun göçle ve nüfus artışıyla birlikte tabii ki ilçenin ihtiyaçları da her geçen gün artıyor. Tabii ki çok fazla ihtiyaç ve eksiğimiz var Çerkezköy'de. Ancak tabii ki bu hizmeti yapacak kurumlar yerel yönetimler ve merkezi e, hükümettir. Şimdi yerel yönetimlerle ilgili Çerkezköy'de biliyorsunuz Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ve Çerkezköy Belediyesi kendi bölgeleriyle ilgili yatırımlar yapmaya çalışıyorlar. Ee, geçtiğimiz hafta, e, hatta bu hafta Çerkezköy gündemini en çok meşgul eden konuların başında ise e, C H P'li Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Candan Yüceer ile C H P'li Çerkezköy Belediye Başkanı Vahap Akay'ın arasındaki e, sorunlar e, gündemdeydi. Çerkezköy Belediyesi Kent Lokantası İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve çevre il ve ilçelerden gelen çok sayıda belediye başkanı, bürokrat ve siyasetçi, siyasetçinin katılımıyla e, hizmete açıldı. E, dört çeşit yemek burada e, yetmiş liradan e, sunuluyor. Tabii açılıştan daha çok e, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Candan Yüceer'in Çerkezköy Kent Lokantası'nın açılışına davet edilmediği konuşuldu. Aslında gerçek araştırdım. E, gerçekte şuydu. Geçtiğimiz hafta çarşamba günü e, Çerkezköy Belediyesi Özel Kalem Müdürü Hüseyin Ülger, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı Özel Kalem Müdürü Cenk Bey'e e, davetiyeyi bizzat e, kendisinin teslim ettiği ve e, açılışa davet ettiği yönündeydi. Ancak e, Sayın Yüceer e, bu açılışa gelmemeyi uygun gördü. E, kendisi de e, davetiyenin kendisine geç ulaştırıldığını iddia etti. Ancak davetiye açılıştan yaklaşık bir hafta önce özel kalemler aracılığıyla iletildiği de ortaya çıktı. E, tabii ki açılış, e, önemli olan açılış ve davetiye değil. Aslında önemli olan iki belediye başkanının e, niçin arasının bu kadar açık olduğuyla ilgiliydi. E, Candan Yüceer biliyorsunuz e, Tekirdağ Milletvekilliği de yaptı. O dönemde de aslında Candan Yüceer ve Vahap Akay'ın arasının e, çok iyi olmadığını da biliyorduk. E, Büyükşehir Belediye Başkanlığı aday adaylığı sürecinde Candan Yüceer e, biliyorsunuz milletvekilliği için e, aday olmamıştı. Büyükşehir'e hazırlanıyordu ve Büyükşehir Belediye Başkanı aday adaylığını yaptı. İki dönemdir Çerkezköy Belediye Başkanlığı yapan Vahap Akay ise e, üçüncü dönem için Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na "Yürüyelim Arkadaşlar" sloganıyla aday adaylığını açıkladı. E, iki aday da yoğun bir çalışma içine girdi. Aslında adayların, aday adaylarının hem Yüceer'in hem Akay'ın adaylığını aslında C H P'nin kurultayı belirledi. E, çünkü biliyorsunuz e, Candan Yüceer'in Tekirdağ e, milletvekilliği sürecinde şu anki C H P'nin Genel Başkanı Özgür Özel'le araları iyiydi, iyi bir arkadaşlıkları vardı. Tabii ki bu arkadaşlıklarıyla e, kendisine e, aslında Büyükşehir Belediyesi'nde yolunu e, açtı diyebiliriz. E, eğer tablo çok daha farklı olsaydı, mevcut e, dönemin mevcut e, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kurultayda tekrar e, Genel Başkan olsaydı bugün belki farklı şeyler konuşuluyor olabilirdi. Ancak bugünkü tabloda e, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Candan Yüceer, Çerkezköy Belediye Başkanı ise Vahap Akay. E, artık geçmişteki tartışmalar e, son bulmalı. E, çünkü Çerkezköy'ün gerçekten çok aşırı ve çok aşırı e, yatırımlara ihtiyacı var. E, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin Çerkezköy'de e, yaklaşık bir yıla, yani sekiz ay geride kaldı Candan Yüceer'in e, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile ilgili ve şu anda Çerkezköy ile bununla ilgili e, Büyükşehir olarak herhangi bir doğru düzgün bir yatırım gördüğümüzü söyleyemeyiz. E, işte eleştiriyoruz da tabii ki e, havuzlu kavşak, kelebekli kavşak oldu diye. Gözle görünür bir o var ve e, Kent Park'ın e, yeni yıl için ışıklandırılması haricinde bir yatırım şu anda e, göremiyoruz. E, tabii ki Çerkezköy Belediyesi'nin de eksikleri var. E, yollarla ilgili çok büyük sıkıntılar yaşanıyor. Ancak tabii ki Çerkezköy Belediyesi cephesine baktığımız zaman bununla ilgili de Çerkezköy Belediyesi'nin söylediği e, altyapı, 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 altyapı olmadan yaptığım her yer e, ilk boru patlağında yeniden kazılıyor ve e, verilen onca emek ve para ziyan oluyor deniliyor. E, şu anda Çerkezköy'de gerçekten e, altyapıya çok aşırı ihtiyacımız var. Her gün borular patlıyor, yollar e, kazılıyor, sular e, israf oluyor çünkü su kıtlığımız da var biliyorsunuz, yeraltı sularıyla e, yaşıyoruz Çerkezköy'de. E, bir diğer e, önemli sorunlarımızın başında da tabii ki Altıyol Kavşağı geliyor. Haftanın hemen hemen her günü bu kavşak kilitleniyor. Polis artık yani e, iki bin yıl olmuş, iki bin yirmi beşe giriyoruz ve trafiği kalabalığını, oradaki yoğunluğu aks-, e, düzeltebilmek için polis dön-, dön-, dönüş anını, e, bariyerlerle kapatmak zorunda kalıyor. Çünkü gerçekten Çerkezköy'e yakışan bir görüntü değil. Buraya acil bir dalçık yapılması gerektiğini, e, ifade ediyoruz. Ancak Büyükşehir cephesinden edindiğim bilgisi şu anda buraya bir dalçıkla ilgili bir projenin olmadığı, belki bir hemzemin yani zemin çalışmasıyla burada bir genişletme çalışması yapılabileceği, e, öngörüldüğü ifade ediliyor. Ancak gerçekten şu anda Çerkezköy'ün çok çok acil, e, altyapıya, E, Altıyol Kavşağı'nın düzenlenmesine ve tabii ki e, yolların asfaltlanmasına ihtiyacımız var. Bizim e, belediye başkanlarının tartışmasıyla ilgili gerçekten bu, bu e, belki kendi aralarında bir tartışmalar, bir kırgınlıklar olabilir ancak bu kırgınlıkların ve tartışmaların e, belki kendi işlerinde yaşayabilirler ancak kamuoyuna bu kadar yansımaması gerekiyor. E, bununla ilgili belki partinin üst düzey yöneticileri de e, bir önlem alabilir. Gerçekten şu anki en büyük ihtiyacımız, en büyük konu bu yatırımların çok acil bir şekilde Çerkezköy'e yapılması, altyapı, sularımız gerçekten çamur gibi akıyor. E, içmeye kullanamıyoruz. E, trafik çok büyük e, sorun bizler için. Otopark çok büyük bir sorun. E, bunlarla ilgili acil yatırım bekliyoruz. E, buradan e, bir ben de e, Çerkezköy Belediye Başkanı Vahap Akay, e, Candan e, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Candan Yüceer'e bir çağrımız olsun bizim de. E, Çerkezköy sizlerden gerçekten çok hizmet bekliyor. E, Çerkezköy halkı sizlerden hizmet bekliyor diyelim. Şimdilik e, yorumlarımızı noktalayalım. Bir dahaki yorumda görüşmek üzere.